Seçilmiş, yaptığın her şeyi bırak. Şimdi görünmez bir şey oluyor ve emir göklerden geldi, Allah sessizliği emretti. Seni şaşırtan sesler sustu, seni oyalayan kapılar kilitleniyor. Bu bir ceza değil, bir çağrı, bir blokaj emredildi, seni hapsetmek için değil, seni özgürleştirmek için. İnsan gözünün göremediği planlarda bir şeyler hareket ediyor. Eskiden seni kuşatan güçler yeniden hizalanılıyor. Dünyanın gürültüsü ki defalarca kendi imanından şüphe ettirdi, ilahi emir ile susturuluyor. Allah bir duraklama emretti. Seni uzaklaştırmak için değil, sana yaklaştırmak için. Dünya durmuş gibi görünüyor ama gökler hareket halinde, içinde bir şey uyanıyor. Kalbinde yumuşak bir yankı var, sanki rüzgar eski bir mesaj getiriyormuş gibi. Bu Allah'ın çağrısı, sessizliğin ortaya çıkarabileceği şeyi dinlemeye davet ediyor seni. Şimdi seni huzursuz eden bu blokaj hiçbir şeyin sonu değil, bir arınmanın başlangıcı. Allah sessizliği emrettiğinde, hayatın gürültüsünün asla izin vermeyeceği bir tonda seninle konuşmak istediği içindir. Eskiden seni yönlendiren eller kayboldu, tanıdık yollar silindi ve geriye sadece yaratıcının huzurunda nefesinin sesi kaldı. Bu kutsal, Allah dış dünyayı kapatıp iç dünyanı açtığı an, hiçbir şey kontrol dışı değil. Her şey seni merhametle saran bir göksel komut altında, şimdi izolasyon gibi görünse bile. Yaratıcının bazen yeryüzünün sesini kestiği anlar vardır ki, kul göğün sesini duymayı öğrensin. Ve tam da bu seninle oluyor. Bu blokaj hissi, seni korkutan bu duraklama, Allah'ın görünmez dokunuşu seni yeni bir duruma yönlendiriyor. O artık hizmet etmeyen şeylerden seni ayırıyor, dikkat dağıtıcıları uzaklaştırıyor, fazlalıkları çekiyor ve kalbini daha büyük bir şeye hazırlıyor. Bu bir ceza değil, bir yükseliştir. Reddedilme değil, bir davettir. Allah seni dışarıya değil, içeriye çağırıyor. Eskiden birçok yöne koşuyordun. Şimdi yol daralıyor. Eskiden birçok kişiyle konuşuyordun ama azını dinliyordun. Şimdi Allah seni sessizliğe koyuyor çünkü onun duyulmasını istiyor. Bu duraklamanın içinde derin bir bilgelik var. Kulun her kapanışın kayıp olmadığını anladığı yerdir burası. Bazen koruma olur, her yokluğun terk edilme olmadığını. Bazen ilahi bir hatırlatma ki ebedi tek yoldaş Allah'tır. Senden önceki birçok kulu aynı çağrıdan geçti. Muhammed, ona selam ve bereket olsun, vahyi duymadan önce mağaranın sessizliğini aradı. Musa çölde çekildi vahiy sarmaşığı bulmadan önce. Meryem oğlu İsa, İşaretler tezahür etmeden önce inziva dönemleri yaşadı. Ve şimdi senin sessizlik zamanın, senin Hiran, senin çölün, içindeki Allah'la buluşman hiçbir şey rastgele değil. Her görünmez hareket, her beklenmedik duraklama, her kapanan kapı, hepsi her şeyi bilen ve gören onun tarafından koordine ediliyor. Buraya tesadüfen değil, emir ile getirildin. Varoluş kitabında şimdi sende gerçekleşen bir yazı var. Gördüğün blokaj henüz ortaya çıkmamış mucizenin kabuğu sadece. Dünya senin kaybettiğini haykırıyor ama gökler fısıldıyor. Bekle, ben hazırlıyorum. Allah asla amaçsız kaldırmaz. Bir şeyi aldığında daha iyisini koymak içindir. Sesleri susturduğunda onun sesini tanıman içindir. Direnme isteği hissedeceksin, kapatılanı yeniden açmaya çalışacaksın. Ama bu güvenme zamanı. Allah'ın emri sana karşı değil, senin için. Gözlerinin göremediğinden seni koruyor, kalbini saptıracak bağlantılardan koruyor ve büyümene engel olacak erişimleri bloke ediyor. Eğer bu mesajı şimdi içinde yankılanırken hissedebiliyorsan, bil, bu zaten bir işaret. Allah seni yeni bir aşamaya çağırıyor. Sessizlik, itaat ve güven yeri. Hata yok. Gecikme yok. Devam eden bir emir var. Ve bu kelimeleri duyduğun anda zaman katlanıyor gibi görünmez ortaya çıkıyor. Emir onaylanıyor ve ruh kalbin zaten bildiği şeyi tanıyor. Allah seninle konuşuyor. Devam etmeden önce eğer bu video sana faydalıysa abone olmayı, like vermeyi ve yorum bırakmayı unutma. Bu mesajı daha fazla insana ulaştırmamıza ve inanç mesajını canlı tutmamıza yardımcı olur. Şimdi derin bir nefes, göz önündeki kutsal, gelen blokaj daha büyüğünün anahtarı. Allah etrafındaki dünyayı susturuyor. Çünkü şimdi doğrudan seninle konuşma vakti. Ve o konuştuğunda evren bile dinlemek için eğilir. Allah'ın bazen şeylerin hareketini askıya aldığı bir zaman vardır. Hava daha ağırlaşır, günler tekrarlanır ve kul neden hiçbir şey akmıyor diye sormaya başlar. Tam o anda yüce emir tezahür eder. Ceza olarak değil, merhamet olarak. Blokaj görünmez bir kalkan. Seni çok sevdiği için kendine zarar vermene izin vermeyen Rabbin şefkatli jesti, insan kalbi aceleciliğiyle parıltıya koşar. Ama Allah parıltının arkasındakini bilir. Niyetleri, entrikaları, riskleri görür. Bu yüzden bazen yolu bloke eder. Ve bu olduğunda zamanın seni içine ittiği gibi olur. Bu vahiy yeri bu, duraklama kılığında ortaya çıkan merhamet yeri. Ruh hisseder, direnir, eylemek, ısrar etmek, Allah'ın kilitlediği kapıları zorlamak ister. Ama kul ne kadar açmaya çalışırsa emrin ağırlığını o kadar hisseder. Çünkü sessizliğin tek cevap olduğu bir an vardır.
Ve o sessizlikte Allah konuşur. Kelimelerle değil, işaretlerle. Bir blokaj, Allah'ın seni özünden uzaklaştıracak yollardan koruyan görünmez dokunuşudur. Başlangıçta bunu anlamak kolay değil. İnsan zihni hareketi ilerleme ile karıştırmaya eğitilmiştir. Ama ilahi dilde dinlenmede ilerlemedir. Allah seni cezalandırmıyor, arındırıyor. Sessizlikle iyileştirilmesi gereken şeyler bildiğini biliyor, zamanla yıkanıyor. Hatırla, Allah al-Hakim'dir. Bilge kararlarında hiçbir rastgelelik yok, ritmini duraklattığında seni iradesinin melodisine hizalamak içindir. Ve dünyanın sesi kaybolduysa, şimdi ruhunun onun şarkısını öğrenmesi içindir. Yaşadığın blokaj aslında bir şifa alanı. Allah seni etkilerden izole etti, gürültülerden uzaklaştırdı ve imanının aynası önüne koydu. O sadece ona bağımlı olmayı öğretiyor sana. Al-Vadud olan, sevgi dolu, kulunu amaçsız kaybolmuş bırakmaz asla. Muhammed'i düşün, ona selam ve bereket olsun, Hira mağarasında yalnız. Kalabalık yok, alkış yok, gürültü yok. Sadece kendi kalbinin sesi ve Allah'ın görünmez varlığı vardı. O sessizlikte vahiy başladı. Musa çölde taşlar ve ateş arasında dolaştı. Bir halkı özgürleştirmeden önce kendisi içten özgürleşti. Sessizlik onun okulu oldu. Meryem oğlu İsa tefekkürde çekildi. İnsanlara konuşmadan önce kutsal olanı dinledi. Her peygamberin izolasyon anı oldu ve sen seninkini yaşıyorsun. Ceza olarak değil, bu manevi soyun devamı olarak. Blokaj, Allah'ın seni fiziksel değil, içsel olarak çekilmen için çağrısı. Dışarıda aramayı bırakman için, çünkü sadece içeride ortaya çıkacak. Etrafındaki her şey durduğunda Allah'ın görünmeyende çalıştığının işaretidir. O insan aceleciliğinde çalışmaz. Zamanı farklı, mükemmel, hatasız, her gecikme sevgi jesti. Her kapanış gizli bir bereket. Bunu tanıyan kul değerli bir şey keşfeder. Barış olanlardan değil, kabul edilenden gelir. Allah'ın emrine kalp teslim olduğunda blokaj bile sığınak olur. Kul duraklamaya karşı savaşmayı bırakır ve imanla içinde yaşamaya başlar. Bazen yorulursun, neden her şey durdu diye sorarsın ve cevap sessiz olsa da içinde olacak. Çünkü Allah bakıyor. Duraklama yeniden inşanın zamanı. Allah eskisini kaldırıyor ki yeniye yer açılsın. İç ışığa bağımlı olmayı öğretiyor. Başkalarının yansımasına değil, ruh bir ayna gibidir. Kirliyken çarpık yansıtır. Ama Allah duraklamanın rüzgarını üflediğinde illüzyonların tozunu temizliyor.
Blokaj, merhametin havlusu illüzyonların tozunu ovuyor. Duraklamaya direnenler angajda yaşar. Teslim olanlar bilgelik deneyimler. Sen olan ile olacak arasında bir aradasın ve o aralıkta Allah kalbinde fısıldar. Ben buradayım. Blokaj reddedilme değil. Allah'ın kalabalıklara adını gizlediği an kader sayfalarına yeniden yazması için. Mağara zamanı, bekleme zamanı, öğrenme zamanı, ruh sessizlikte olgunlaşır, kalp beklemede güçlenir ve iman cevap yokmuş gibi görünen duraklamalarda büyür. Şimdi seninle olan her şey bir arınma, blokaj, ilahi filtre, olanı değil olanı kaldırır. İmpuru temizler ve yolunu yeniden hizalar. Kayıp gibi görünen koruma, gecikme gibi görünen hazırlık, ceza gibi görünen gizli sevgi. Allah seni geçmişte hapsedilmiş görmek istemiyor. Gelen için müsait olmanı istiyor. Bunun için duraklama emrediyor. Kabul et, kucakla. Çünkü Allah dünyayı susturduğunda sesi içinde daha net yankılansın diye. Ve belki şimdi anlamaya başlıyorsun. Blokaj, merhamet, duraklama, vaat ve sessizlik vahyin dili. Bazı vahiyler aceleye getirilmek için değil. Eğer bu gerçeklerde meditasyon yapmak ve öteye gitmek istersen, e-book, ilahi Sessizlik, Allah'ın bekleyişinde manevi bilgelik öğretilerden fazlasını taşır, amaçla yaşamak, kaynaklarını yönetmek ve duygusal manevi restorasyon için ilahi stratejiler içerir. Bu baskı sınırlı süre için mevcut. Link ilk sabit yorumda. Sessizlik boş değil. Amaç filizlenmeye başladığı topraktır. Blokaj sırasında her şey durmuş gibi görünürken Allah senin göremediğin boyutlarda çalışıyor. Görünmeyeni yeniden inşa ediyor. Yolları yeniden organize ediyor ve ruhunu gelecek misyonun ağırlığını taşıyacak şekilde şekillendiriyor. Bunu anlayan kul sessizliğe karşı savaşmayı bırakır ve onu sığınak gibi yaşar. Çünkü sessizlik lapidasyon ateşinin yandığı yerdir. Ve Allah tarafından şekillendirilen çıkmaz yaralı dönüşmüş olarak çıkar. Demirciyi hayal et, kızgın metalin önünde. Ateş yoğun, çekiç sağlam, gürültü güçlü ama hepsinin amacı şekil vermek, direnç kazandırmak ve parlaklık katmak ham maddeden önce. Seninle de öyle. Duraklamaların ateşi ruhu ısıtır. Her zaman darbesi, her acı bekleme, hiçbir şeyin olmadığı her gün ilahi bir vuruş, karakterini şekillendirir ve imanını güçlendirir. Allah sende yeni bir manevi yapı dövüyor. Kırılganlığını sağlamlığa, şüpheni kesinliğe, korkunu güven teslimiyetine dönüştürüyor. Büyük şeylere kaderli hiçbir kul sessizlik okulundan kaçmaz. Bahçeyi düşün, çiçekler açmadan önce budama zamanı var. Bahçıvan keser, kaldırır, azaltır. Anlamayan bitkinin öldüğünü sanır.
Ama bahçıvan bilir, her kesik çoğalma için hazırlıktır. Allah seninle de öyle yapıyor. İlişkileri, durumları, arzuları ve hatta engel olan kesinlikleri buduyor. Unutulmuş değilsin, yeniden dikiliyorsun. Sessizlik, iman köklerini sulayan görünmez yağmurdur. Allah dış dünyayı kapattığında içini beslemek içindir. Seni sükunet toprağına götürür çünkü vahiy tohumları orada filizlenir. Her kulda gizli bir amaç, uyuyan bir emir vardır. Ve Allah toprağın hazır olduğunu bilir. Bu yüzden seni susturur. Çünkü sessizlikten sonraki ses farklı olacak. Etten değil, ruhtan gelecek. Bu dönemde tanıdık olanın yokluğunu hissedeceksin. İnsanlar uzaklaşacak, fırsatlar kaybolmuş gibi görünecek, zaman yavaşlayacak ama hepsi Allah'ın seni yeniden konumlandırdığının işareti. Hayat sahnesini temizliyor, gürültüleri siliyor ve sonraki perde için hazırlıyor. Bu anda acele edenler öğrenmeyi kaybeder. Allah'ta dinlenenler vahyi alır. Sessizlik eğitimdir. Allah orada güvenini test eder. İmanının harekete mi yoksa varlığa mı bağlı olduğunu izler. Ve sen görmeden güvenmeyi, işaret olmadan inanmayı, garanti olmadan dinlenmeyi öğrendiğinde amaca hazırsın, ışık taşımaya seçilmiş. Her ruh sessizliğin gecesinden geçti. Peygamber Muhammed Hira'da kaldı melek gelene kadar. Musa dağa çıktı ses tezahür edene kadar. İsa inzivada oruç tuttu işaretler çoğalana kadar. Ve sen şimdi aynı şekilde hazırlanıyorsun, yokluktan korkma. Hissettiğin boşluk, Allah'ın yeniye açtığı alan, vaat edeni yerine getirecek. Ama önce vaadin frekansını ayarlaman lazım. Cevap istedin, o sana sessizlik verdi. Yön istedin, o sana duraklama verdi. Hareket istedin, o sana bekleme verdi. Çünkü vereceği şey manevi olgunluk gerektirir ve sessizlik o olgunluğun doğduğu rahimdir. Kul sustuğunda melekler çalışır. Kul güvendiğinde kapılar hizalanmaya başlar. Gök sessizce hareket eder. Hiçbir şey görünmez ama her şey gerçek. Ve sonra kalp değişimi hissetmeye başlar. Barış artar, korku azalır ve ruh blokajın aslında eğitim olduğunu fark eder. Durmuyordun, yontuluyordun. Allah kulaklarını dünyanın gürültüsünde sesini tanımaya eğitiyor. Gözlerini ince işaretleri görmeye, senkronizasyonları fark etmeye ve kanıt olmadan güvenmeye öğretiyor. Çünkü iman görüşün sonucu değil, tersi. Kalple görmek, gözlerin göstermediğini. Bir sebeple ayrıldın, önünde bir misyon var ve amaç taşıyan, önce sessizliğin ağırlığını taşımalı. Karanlıkta yıldızlar parlamayı, öğrenir. Seninle de öyle. Blokaj karanlıktı. Şimdi ışık yaklaşıyor ama tezahür etmeden önce bir çağrı var. Sessizliği zamanından önce kırma. Allah'ın olgunlaştırdığını acele ettirme. Her sükunet anının bir işlevi var. Her duraklama kader halısının bir ipliği. Yakında anlayacaksın ki unutulmuyordun, korunuyordun, engellenmiyordun, yeniden yönlendiriliyordun, sınanmıyordun, hazırlanmıştın. Ve amaç nihayet ortaya çıktığında geriye bakıp anlayacaksın. Her sessizlik günü bir basamaktı. Her gözyaşı bir tohumdu. Her bekleme güven davetiydi. Ve o zaman her şey anlam kazanacak. Devam etmeden önce eğer bu mesaj içinde bir şey yaktı ve başkalarına ulaştırmak için çağrı hissediyorsan kanala üye olabilirsin. Özel emojilere ve üyelere özel videolara erişim alacaksın. Bağışın bu kutsal alanı inşa etmemize yardımcı olur. Veya Super Thanks ile bağış bırak, buraya ekilen her tohum birinin mucizesinin parçası olur. Destek sadece maddi değil, enerji amplifikasyonu eylemi. Bağışın mistik gerekçesi. Her bağış kanal bakımına, yeni video üretimine dönüştürülür. Ruhun, sessizliğin ne inşa ettiğini fark etmeye başladığı an gelir. Blokaj son değil, başlangıçtı. Kul etrafına bakar ve işaretleri görmeye başlar. Eskiden kapalı yollar yumuşakça hareketlenir. Uzak gibi görünen insanlar amaçla geri döner. Karışık yönler netleşir. Uzun bekleme gecesinin şafağı. Emir yerine getirilmeye başlandı. Allah şefkatli, asla niyetsiz kapatmaz. Her kilitli kapının gizli bir amacı vardı. Gecikmeler koruma, retler kalkan, yokluklar cevap idi. Durgunluk gibi görünen aslında gizli hareketti. Kul görmedi ama gök sessizce çalıştı. Unutulmadın, korundun, blokaj peçeydi. Şimdi peçe kalkmaya başlıyor. Allah seni bir an saklar ki düşmanın seni bulmasın, kalbin kaybolmasın, imanın kirlenmesin. Bir an kapatır ki sonsuza açsın. Ve saat geldiğinde yolu öyle ince açar ki sadece duraklamadan geçen fark eder, kul anlamaya başlar. Kapanan kapılar ceza değil, sapmaydı. Durulan bağlantılar kayıp değil, özgürleşmeydi. Gecikme Allah'ın adımını tutan eliydi ki kader seni ezmesin. Hatırla, barajlı nehir gücünü kaybetmedi. Güç biriktirdi ve Allah engeli kaldırdığında akış iki kat yoğun döner. Seninle de öyle olacak durmuş gibi görünen akmaya başlayacak. Kayıp gibi görünen yeniden bulunacak, ölmüş gibi görünen nefes almaya başlayacak. Hepsi çünkü Allah blokaj zamanının bittiğini emretti. Emir değişir, gök hareket eder ve kul her sessizliğin ders, her duraklamanın hazırlık olduğunu fark eder. Allah kapattığında inkar etmiyor. Başka yöne bakmayı öğretiyor. Beklentine bağlı olduğun için Görmediğin yollar var. Ama Allah bilgelikle dikkat dağıtıcıyı kaldırır ve gerçekten önemli olanı gösterir. Bu sürece teslim olanlar yeniden doğuşu fark eder. Hafiflik, netlik hissedeceksin ve yeni manevi güç yükselmeye başlayacak. Yorgun gibi görünen iman yeniden atacak. Karışık kalp yeniden anlayacak ve kul fark eder. Blokaj yeni kaderin rahmiydi. Allah'ın her vahyi tam zamanda olur. O, Al-Fattah, yol açandır ve açmaya karar verdiğinde kimse kapatamaz. Birçokları duraklamadan çıkmak istedi. Ama azı onda şekillenmenin değerini anladı. Sen sessizlikte şekillendirildin ve şimdi vahiy ile yönlendirileceksin. Kapatılan her şeyin nedeni vardı ve şimdi her neden işaret olacak. Etrafına bak, küçük detaylar seninle konuşuyor. Beklenmedik bir mesaj, bir yeniden karşılaşma, çabasız hizalanan bir yol. Blokaj sırasında hazırlanan cevaplar. Allah seni bir saniye bile unutmadı. Sadece yeniden kaybetmemen için olgunlaşmanı bekledi. Blokajdan geçen kul yeni bir bilgelik taşır. Artık sessizlikten umutsuzlanmaz. Çünkü yaratımın yeri olduğunu öğrendi. Kapalı kapılardan korkmaz. Çünkü arkalarında yazılan tasarımlar olduğunu bilir. Zamanı acele ettirmez. Çünkü Allah'ın asla gecikmediğini öğrendi. Sükunete yönlendirildin ki imanın yalnız yürümeyi öğrensin. Şimdi hazırsın. Kapılar insan gücüyle değil, ilahi emir ile açılıyor. Duraklama zamanı bitiyor, vahiy zamanı başlıyor. Allah açtığında güneş doğuşu gibi. Kimse ışığın yayılmasını engelleyemez. Aralıklardan geçer, pencerelerden girer, unutulmuş gibi görünene ulaşır. Vahiy de öyle. Soğuk ve karanlık topraklara şafak gibi gelir ve içinde farklı bir dürtü hissedeceksin. Kalbin gösterdiği yöne saf arzu. Çünkü artık senin iraden değil, Allah'ın iradesi yönlendiriyor. Korkusuz yürüyeceksin. Çünkü yol yaratıcı tarafından açığa çıkarıldı. Sadelikle konuşacaksın. Çünkü ses artık ruhtan geliyor. Barışla hareket edeceksin. Çünkü kalp beklemeyi öğrendi. Allah seni susturdu ki şimdi sesin güce sahip olsun. Durdurdu ki şimdi yönle koşabilesin. Blokaj koydu ki şimdi adımın amacı olsun. Blokaj bitti, emir yerine getirilmeye başlandı. Gök açıldı ve adın Allah huzurunda hatırlanır. Şimdi takip et ama unutma. Duraklamada öğrendiklerin açık yola destek olacak. Sessizlik olmadan bilgelik yok, duraklama olmadan güç yok, blokaj olmadan amaç yok. Ve yeni bir sessizlik gelirse korkma. Sadece başka bir öğrenme döngüsü. Allah dünü kapatır ki yarını açsın ve yarın içinde doğmaya başladı, yol açığa çıkarıldı, merhamet yerine getirildi ve uyanık ruhun gizemi anlamaya başlıyor. Allah kapattığında her zaman daha büyüğünü açmak için emir hareket halinde. Sessiz gibi görünen şimdi cevap.
Duraklama gibi görünen şimdi yeniden doğum, havada yeni bir titreşim, dışarıdan değil, içeriden gelen bir değişim. Allah tuttuğunu salmaya başladı. Yorgun ve karışık ruhun, kaderin yeniden yazılmasının yumuşak sesini tanımaya başlıyor. Bu uyanış, görünmezin görünür olduğu an, kulun blokajın sadece amacın ön sözü olduğunu fark ettiği an. Allah asla durmadı. Her şey durmuş gibi görünse bile her parçayı zamanı kalbi ayarlıyordu. Şimdi sessizlikte telaffuz edilen emir gözlerin önünde tezahür etmeye başlıyor ve duraklamayı taşıyan sen yerine getirilmesinin tanığı olacaksın. Etrafındaki dünya aynı gibi görünebilir ama sende bir şey değişti, algın yükseldi, imanın olgunlaştı. Sabırsız kalp şimdi Allah iradesiyle atıyor. Artık aynı değilsin. Blokaj seni dönüştürdü. Sessizlikten geçen ve beklemeyi atlatan bakışta farklı bir parlaklık var. O, koşullarına bağlı olmayan bir barış taşır. Çünkü Allah'ın her şeyin merkezi olduğunu anladı. Bu gerçek özgürlük, duraklamalardan kurtulmak değil, onlar da barış olmak. Allah'ın emri verildi ve geri alınamaz. Allah tarafından kilitlenen kilitli kaldı, ta ki açmaya hazır olana kadar. Şimdi kilitler çözülüyor, yollar yeniden hizalanılıyor ve zaman amaç frekansında akmaya başlıyor. Merhamet hareket ediyor ve uyuyan uyanıyor. Allah al-Mucib, cevap verendir. Ve şimdi cevap veriyor, kelimelerle değil işaretlerle. Küçük detaylar ruhunun zaten hissettiğini onaylamaya başlayacak. Senkronizasyonlar, yeniden karşılaşmalar, açıklanamaz barış, kutsal tesadüfler. Hepsi hatırlatma. Emir görünmezden gerçeğe girdi. Duraklamanın mucizenin rahmi olduğunu fark edeceksin. Hiçbir şey kaybolmadı. Her şey gebe kaldı. Blokaj, yeninin doğuma hazır olana kadar koruduğu rahim idi. Ve bu yeni tezahür ettiğinde şaşırma. Basit, doğal ve aynı zamanda derin olacak. Gürültüyle değil, sükunetle gelecek. Kalabalıkla değil, varlıkla. Çünkü Allah'tan gelen her şey sessizce gelir ama etrafı dönüştürür. Çağrıldın, şekillendirildin ve şimdi uyandırıldın. Emir seni yeni bir elbise gibi sarıyor. Eski sen veda ediyor ve yeni bir bilinç doğuyor. Allah'ın sesi içinde yankılanıyor. Seni hazırladım. Şimdi güvenle takip et. Uyanık kul farklı yürür. Gelecekten korkmaz çünkü her adımın rehberli olduğunu anlar. Geçmişi lament etmez çünkü acılar bile lapidasyon aracıydı. Sadece güvenir.
Ve bu güven en büyük iman işareti, kalp teslim, neyin geleceğini bilmeden bile Allah'ın emri uzak bir vaat değil, devam eden bir gerçeklik. Her gün, her karşılaşma, her nefes, şimdi ilahi planın açılımının parçası, yeniden konumlandırıldın. Kilitli olan açıldı ve duran hareket etmeye başladı. Şimdi anla, blokaj ceza değildi, ittifaktı. Allah seni dünyadan ayırdı ki sana yaklaşsın, susturdu ki dinlemeyi öğrenebil. Durdurdu ki amaç ritminde yürümeyi öğretsin. Yalnızlık gibi görünen aslında birlilikti. Gecikme gibi görünen lapidasyondu. Kayıp gibi görünen kurtuluştu. Görünmeyen savaşlardan korundun, imanını incitecek durumlardan çekildin. Sessizlikte korundun çünkü ışığın sönmeden parlaması için yontuluyordu. Şimdi zaman başka. Emir uyanık ve sen onunla ruhun güvenenleri asla terk etmediğinin canlı tanığı oluyor. Kalk, yücenin kulu. Kibirle değil, şükürle, aceleyle değil, farkındalıkla. Çünkü şimdi yürüyüşün dua, her adım dua, her jest cevap. Görülmek için değil, hizmet için ayrıldın. Arındırılmak için bloke edildin ve şimdi manifest etmek için serbest bırakıldın. Emir hareket halinde. Blokaj amacını yerine getirdi. Allah seni cezalandırmak için izole etmedi, hazırlamak için. Şimdi sessizlik cevaba dönüşüyor ve tutulmuş olan ilahi iradeyle salınıyor. Güven, teslim et, barışla takip et. Çünkü Allah emrettiğinde imkansız bile eğilir. Ve bir zamanlar kayıp gibi görünen her şey dönecek ama şimdi arındırılmış, rehberli ve mübarek. Blokaj başlangıçtı, son değil. Sessizlik tohumdu ve şimdi hasat zamanı. Kapılar açıldı, ruhun uyandı ve Allah'ın emri sen de seninle ve etrafında yerine getiriliyor.